Efendim cümleden merhabalar, iyi günler. Bugün 1 Temmuz 2025 Salı günündeyiz. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 51. yıl dönümüne şurada 20 gün kaldı. Tabii ki 20 Temmuz 1974. Bu vesileyle bizim değerli Bafra Kıbrıs Gazileri Derneği Başkanımız, Muharip Gaziler Derneği Başkanımız Sayın Rahmi Şahin, şöyle kısa bir muhabbet yapalım dedik.
Muharip Gaziler.
Kendileri yakın zamanda bir gezi yaptılar. Ankara, Konya civarı bir gezileri oldu. Hem oradan bir kısaca bahsedelim. Gelecek önümüzdeki günlerde yeni geziler var mı yok mu? Böyle kısaca bir hatırlayalım. O gezimizden de az bir bahsedelim. Evet. Buyurun Sayın Başkan.
Hepinize hayırlı günler dilerim. Öncelikle Harun Şen Başkanımız, arkadaşımıza bizlerle bu programları yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizden olan gazilik, milli ve manevi ruhları taşıyan bir insan olarak kendisine saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Ben tabii 1974 yılında Kıbrıs 1. ve 2. Harekatı'na fiilen katıldım ve benim gibi Bafra'da da aşağı yukarı 100'e yakın veya daha fazla Kıbrıs gazisi vardı. Şu anda 50 civarında kaldık Bafra'da Kıbrıs gazileri. İki tane Kore gazimiz vardı. En son onlar Mayıs 20 2025, Haziran 2 2025 Cemal Koç'la Muhammed Gündüz amcamız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Askeri törenle onları gönderdik.
Kore gazimiz kalmadı artık.
Kalmadı. Bir tane şu anda Giresun Doğankent ilçesinden gelen Halil Topkara diye bir Kore gazimiz burada kızının yanında duruyor.
Evet.
O da 3. kafile Kore gazimiz. Ona da yakın zamanda bir madalya, Kore madalyası verecek Samsun Dernek Başkanımız Ahmet Diril.
Evet.
Onun programını hazırlıyoruz.
Siz şimdi bu geçtiğimiz hangi gün bir gezi yaptınız?
27 Haziran 2025 Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Sayın Orhan Kırcalı Bey, Samsun Milletvekilimiz Sayın Orhan Kırcalı Bey'in daha önceki daveti üzerine ancak bugünü ayarladık. Cuma günü Cuma namazını da meclisteki camide kıldık. Sayın Vekilimiz ve gazilerle beraber vekilimiz bizi çok iyi ağırladı. Danışmanları Halil Bey, Halil Eksin, Eşkin, Şerif Erdoğan Bey, onlar da bizden ilgilendiler. Kendilerine de tabi ayrıyeten çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Vekilimiz devamlı bizim o gün Cuma günü yanımızda oldu. Meclisin önemli yerlerini gezdirdi, dolaştırdı. 27 Haziran 2025 günü Bafra'dan 19 gazı, şoförümüz Metin Gökmen de bizden olmak üzere güzel bir gezi yaptık.
<clears throat> Meclis gezisinden sonra da bizim Ankara Muharip Gaziler Derneği Genel Merkezimiz var. Cebeci Dikim Evi'nin kenarında. Orada bir gezi de orada düzenledik. Ondan sonra Gazi Uyum Evi var. Bilkent'te gece konakladık.
Bir gece orada kaldınız.
Bir gece.
Evet.
Ve tabii gittiğimiz zaman cuma sabahı tren istasyonuna gidip gardan hızlı trenden Konya gezisi için bilet almamız gerekiyordu. Gittik onu da sabah 7-7.30 civarında 20 kişilik oradan Konya gezisi için cumartesi sabahına 28 Temmuz cumartesi sabah 6.30'a bilet aldık.
İyi tesadüf oldu, bilet de bulabildiniz.
6.30
İyi.
bileti zor bulduk başkanım. Çünkü tam öğrenci hareketleri de var. Cumartesi, pazar günleri de biraz zor oluyor dediler.
Yoğun tabii ki.
Orada iki tane memura hanım, genç kız bayanlar vardı. Bize de gazi olduğumuz işte gazi amcalarımız, dedelerimiz falan dediler. Yardımcı oldular. Ayrı ayrı kompartmanlardan. Sabah 6.30 Cumartesi 28 Haziran Cumartesi 2020 sabah 6.30, gecede 9.30 dönüştü. Bize bir şey yapıp 20 kişilik bileti ayarladılar oradan. Sağ olsunlar. İsimleri bilsem de söylesem.
Hepsine teşekkür ediyoruz tabii tabii.
Şimdiden onlara çok teşekkür ediyorum.
Gazilerimize size sahip çıktılar yani sağ olsunlar.
Tabii çıktılar. Buradan gittiğimiz arabamızı da tabii Hamit Kılıç Başkanımız bize destek oldu. Gidiş geliş için arabamızı verdi. Sağ olsun o arabayı da orada bıraktık. Tren istasyonunda.
Trenle Konya'ya geçtiniz.
Tabii tren istasyonunun parkında oradan da bize yardımcı oldular. Konya'ya da gidince Konya'da Dernek Başkanı Muharip Gaziler Konya Şube Başkanı Mustafa Buğur, yardımcısı Hasan Hüseyin Biniş ve tekrar orada yönetim kurulunda Kıbrıs'taki meşhur Beşparmak Dağları'ndaki tankın askeri, yani nişancı askeri,
Bizzat o tankta bulunan nişancı.
tabi nişancı Gürler Erdağ, o da orada Konya'da ikamet ediyor. Aslı Kars'ta ama orada ikamet ediyormuş.
Evet.
Onlar bize çok yardımcı oldular. Konya'daki bütün gezilecek Mevlana dahil diğer yerleri, Çiçek Müzesi var orada. Kelebekler Vadisi, Meram'da işte Konya'yı seyrediyorsun. Uzaktan böyle Konya ufak bir şehir değil, çok büyük bir şehir. Oraları hep böyle gezdirdiler. Bize yani aklımıza gelmeyecek şekilde hizmet ettiler.
Gayet güzel yardımcı oldular.
Bunlara da tüm Bafra Muharip Gazileri adına Rahmi Şahin olarak ben çok teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlarımızın bize yardımcı olduğu için saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet. Yine şeyi unutmayalım başkan. Evet, hepsine teşekkürler tabii. Tank deyince tabii bizim de yine Bafralı gazimiz oradaki diğer tankta.
Evet. Bizim buradaki gazilerden Sebahattin Liman var. Sebahattin Liman da o tankın bir sonraki yani bölüklerinde imiş. O Gürler Erdağ Meşhur tankın nişancısını da tanıyordu tabii. O da onunla orada görüştü falan, kucaklaştılar.
Yani Beş Parmak Dağları'nın o tepedeki oraya çıkan tank ve arkadaki tanklar.
O bölüklerdeymiş tabii o da şeyde ondan tanışıyordu telefonla.
Evet, evet.
İyi bir gezi yaptık yani Konya, hani gez dünyayı gör Konya'yı diye bir laf vardır ya.
Konya'yı gördük diyorsunuz. Evet.
Ben tabii birkaç defa gitmiştim. Arkadaşlarımızdan bir iki kişi giden vardı, hiç gitmeyenler de vardı. Çok iyi bir gezi oldu. Gece geri döndük. Saat 9.30 trenden 12 civarında işte Ankara Garı'na vardık. O arabamız oradaydı. Bafra Belediye Başkanımız Hamit Kılıç Başkanımız ve Bafra'nın o işe bakan müdür Ramazan Yaman'ın yardımıyla bize vermiş oldukları arabayla gece saat 11.30-12'den sonra
Döndünüz. Evet.
28 Haziran, tabii 12'den sonra 29 Haziran başlamış oluyor. Sabah 29 Haziran günü sabah 8'de Bafra'ya hayırlısıyla vardık.
Evet. Güzel bir gezi yaptınız.
Orhan Kırcalı Bey, Sayın Vekilimiz, Samsun Milletvekilimiz Orhan Kırcalı Bey'in bütün gazilere ve Bafralı hemşerilerime dedi selamımı söyleyin dedi. Bizi orada çok iyi bir derecede ağırladılar kendisi ve danışmanları sayesinde.
Sağ olsunlar. Evet. Peki bundan sonra var mı yeni gezi hazırlıkları, efendim bir programlarınız olacak mı?
Şimdi bundan sonra var da olabilir ama tabii bizim 72 yaşlarındayız bizim en şey. Bazı arkadaşlarımız 53-54 doğumlar gitti Kıbrıs Savaşı'na ya.
Evet.
Kimisi birkaç sene ufak yazılmış bundan 70 sene, 75 sene önce yazılanlar.
Yani ortalama yaşlar 75'lere.
75, 74, 72 yani 53-54 doğumlar Kıbrıs Harekatı'nın tabii 73'e 74'e.
Evet, doğru.
Biraz zor oluyor ama zaman tabii bakalım ne gösterir. Belki gene yapabiliriz yani Sayın
Yeni projeler muhakkak olacak.
tabii burada Bafra Belediye Başkanımız Hamit Kılıç Başkan'ın yardımlarıyla şeklinde bakarsın yine olabilir kaymakamımızın yardımıyla. Geçen sene de Orhan Kırcalı Bey bizi 3 ile 6 Temmuz arası Kıbrıs'a gönderdi 50. yılı dolayısıyla. 20 Temmuz harekatının yıl dönümü ya.
Evet, geçen yıl 50. yılda. Evet, evet,
Biz dedik ki 20 Temmuz değil de illaki o gün çok kalabalık olur. Önce de olsa gelebiliriz dedi.
evet.
O zaman bize yine bizim başkanımız Hamit Kılıç Başkan, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Halit Doğan Başkan, Samsun Valimiz Orhan Tavlı Bey ve Koordinasyon Kurulu Destek Hizmetleri Müdürümüz falan hepsi yardımcı oldular. İstanbul aktarmalı uçakla gittik. 3 gece 4 gün. Orada öğretmen evinde Girne'de bize yer ayırdılar. Güzel bir gezi yaptık yani. Gene o zaman da 18 gaziydi giden Kıbrıs gazisi.
Yani eski günleri orada bizzat yerinde tekrar yad ettiniz, andınız.
Yani haca gidenler gider gelir anlatırlar ya, hacda şöyle oldu böyle oldu. Derler ki anlatmak değil bir de görmek lazım. Yani biz de öyle, ben Orhan Kırcalı Bey'e dedim yani Haca gitmiş kadar bir sevap kazandım dedim herhalde.
Evet, evet. Evet.
Sağ olsun.
O da güzel oldu hakikaten. Evet. İyi bir gezi oldu. Hatıralarınızı tazelediniz.
Benim tabii 5. gidişim oldu ben. Harekattan sonra 5 kere gidişim oldu.
Tabii.
Harekattan 6.
Ekip olarak öyle ancak gittiniz.
Evet.
Efendim şimdi biz buradan ne diyelim en son olarak vefat edenlere, efendim halen yaşayanlara burada bir temennilerde, dileklerde.
Kıbrıs Harekatı'na 37.653 Türk askeri iştirak etti. Bunlardan 498'i şehit oldu. 1200'de yaralı var. 1200 yaralı, şimdi literatürde mi diyeyim nasıl, yaralanıp da iyi olanlar yaralı sayılmadı. Adama kurşun vurmuş, delmiş, geçmiş, hiçbir şey olmamış veya sıyırtmış, bir şey yapmış, şarapnel şey yapmış. Bunlar yaralı sayılmadı yani. Onu 1200 tane resmiyette yaralı, 498'de şehitimiz var. Bu şehitlerin hep birliği, memleketi, nerede askerliği hepsi bizde mevcuttur yani var.
Evet.
Fakat 37.500 askerin en az 10 askerde bir tanesi ya yaralandı ya şehit oldu. Çünkü çokları yaralanmıştı. Kıbrıs Savaşı böyle herkesin aklından geçtiği gibi, şimdi bazıları burada ne yaptınız Kıbrıs'ta, gittiniz de geldiniz, bazı öyle boş boş konuşuklar konuşur. Bunlar insanı üzüyor. Arkadaşlar da bazı tartıştığı da oluyor böyle insanlarla. Kıbrıs Savaşı deyince biz Kıbrıs'ta İstiklal Savaşı'ndan sonra Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük nutuk konuşmasında yaptığı yurttaşlarım az zamanda çok işler başaracağız. Biz işte Kıbrıs'ta az zamanda çok işler başarıp oradaki ülkemiz için stratejik önemi olan uçak gemisi konumunda ve oradaki soydaşlarımızı da Rum mezaliminden kurtardık. Oradaki Rum mezaliminden 110 sene önce bu Bafra'daki Rumlar Türklere nasıl mezalim yaptıysa 1960'lı yıllardan sonra da aynı mezalimi oradaki bizim soydaşlarımıza yaptılar. Onun için
Neticede orada barış sağlandı çok şükür.
barış sağlandı. Bizim tabi derneğimiz en son Kore ve Kıbrıs gazilerinden oluşuyor. Yani Muharip Gazileri, Dursa Çanakkale Savaşı, Dursa İstiklal Savaşı tabi rahmetli. En son Kore gazilerimiz de rahmete kavuştu. Kore'de de 741 şehit, 2421 yaralı, 235 esir, 175 de kaybımız vardır. Ve bu Kore'de, Kıbrıs'ta, İstiklal Savaşı'nda bütün savaşlarda şehit olan bütün şehitlerimize ve bu dünyada bu Türkiye Cumhuriyeti'nin rahatça yaşamamıza sebep olan şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, hayatta olan gazilerimize de sağlık ve selamet diliyorum. Kıbrıs'ta 37.500 asker, 37.653 askerden geçen sene Aralık ayında yapılan bir sayımda, her sene Aralık ayında sayım yapılıyor, 24 bini düşmüştü yani Kıbrıs gazileri de. Hepsine rahmet diliyorum.
Ve size de Harun Şen başkanımız olarak bizlerden bu programları yaptığınız için çok teşekkür eder. Size de saygı ve sevgilerimi sunuyorum Bafra'nın insanı olarak. Ben de Muharip Gaziler Derneği Bafra Temsilcisi Rahmi Şahin.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sağ olun.
Biz de teşekkür
Biz de sizlere, cümlenize sağlık, afiyetler diliyoruz. Daha sonraki programlarda inşallah başka gezileri, diğer efendim hatıralarımızı değerlendiririz.
İnşallah.
Evet, hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Çok sağ olun, var olun.